Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet, iki tane örümcek adam görüyorum ben burada ve bir şeyler açmaya çalışıyorlar. Bunlar ne açıyorlar acaba? Örümcek adam. Örümcek adam ne açıyorsun? Aa, içinden ne çıkacak acaba? İki örümcek adam bir şeyler bulmuş. Efendim? Aa, küçüğü başarıyor galiba. Küçük örümcek adam. Büyük örümcek adam. Seninki hangi renk?
Mavi.
Mavi. Aa, küçüğü de gösteriyor.
Abi.
Kırmızı. Evet, bu örümcek adamlar evime nereden gelmişler acaba? Örümcek adam, nereden geldiniz benim evime? Maskelere de bakın ya. Aa, açtı galiba, açtı. Aa, başka renkler çıktı içerisinden. İnanmıyorum. Acaba bunların içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Evet, büyük örümcek adam açtı. Bakayım.
Oğlum bir tane daha mı?
Cosby Boy. Çok güzelmiş kutuları.
Anne.
Efendim.
Aç.
Açamadın mı sen ya? Sana yardımcı olayım o zaman örümcek adam.
Ay.
Açtım. Evet, büyük örümcek adam açtı. Bakalım içinden ne çıkacak?
O sakın dokunma da.
Ha, tamam. Bu evet, sakızımız çıktı. Bakalım. İyi.
Ben şimdi dokunamam.
Örümcek adam, ona da bakabilir miyim? Tabii.
Önce dokunmak anne.
Ve bu şekilde ikili hareket eden bir şeymiş.
Kı.
Ve tabii ki de oyuncak çıktı ve çok parçalı.
Bir tane
Ali, aliüneys bunu açar mısın?
Kı.
Aa, gıgı mı çıktı seninkinden? Sakız mı çıktı seninkinden?
Aç.
Aa, evet, küçük örümcek adamdan da Keloğlan sakız çıkmış arkadaşlar.
Bir de benim. Hı?
Hmm, sakız çıkmış ve şimdi sakızını açacak örümcek adam.
Bunun adı ne? Adı ne bunun?
Hangisi Keloğlan? Keloğlan sakızı çıktı size. İnanmıyorum ya. Aa, küçük örümcek adama çok değişik bir şey çıkmış. Çok merak ettim. Şimdi ben bunu açmak istiyorum. Küçük örümcek adam. Bakayım bir sana. Aa, yüzünü gördüm senin. <laughs> Sen örümcek adam değilsin.
Dim.
Değilsin.
Dim.
Aa, büyük örümcek adamı da gördüm. Evet, küçük örümcek adamın oyuncağını açalım bakalım. Ne çıkacak içinden? Ha? Örümcek adam.
Hı.
Küçük, aa, çok boş bir şey çıktı. Bu da ne? İnanmıyorum ya. Güzel bir şey çıkmadı ya. İnanmıyorum. Bu ne böyle?
Ne?
Kapak gibi bir şey çıktı. Ne çıkmış? Ne? Seninkinde ne çıktı? Bakalım. Aa, seninki çok güzelmiş ya.
Hı.
Yapboz gibi araba, legolar gibi küçük küçük legolar değil mi? Açalım onları istersen. Maskelerinizi çıkardınız, sizi tanıdım.
<laughs> İzi kalmış burada Ali Üneys. <laughs> Maskenin izi kalmış. Ama sakızın hepsini çiğneme, tamam mı? Hasta olursun yoksa.
Ne?
Hı hı. Bana vermeyecek misin bir tane?
Servi.
Ver bakalım. Evet, buradan küçük oyuncaklarımız çıktı ve biz şimdi bunları yapacağız arkadaşlar. Bakın. Çok parçaları var bunun.
Al.
Aa, teşekkür ederim bana sakız verdiğin için. Eymen, sen bana vermedin sakız. Senin sakızın bitti mi yoksa?
Ha? Hı?
Bitirdin.
Ben de sana verebilir miyim?
Hmm. Tamam, ver anneciğim.
Al.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Al. Bitti.
Evet, bitti. Şimdi biz Ali Üneys'in oyuncağını yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Evet Ali Üneys, bize oyuncağını göstermek ister misin?
Evet. Bakın arkadaşlar.
Evet. Evet, bakalım. Göster bakalım. Biz, biz bu Legoları yaptık.
Bakın arkadaşlar.
Evet, o küçük örümcek adamdan çıkanlar değil mi anneciğim? Ama biz bunu anlayamadık ne olduğunu, yapam yapamadık.
Bay bay arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Ama ben arabayı göstermek istiyorum Ali Üneys.
Ay anne, bunu takmayı unuttum.
Ver. O, o fazla çıktı o parça. <laughs> Takamadım onu ben. Evet, bakın böyle bir e, araba çıktı.
Hı. Bakın arkadaşlar.
Çok güzel. Ali Üneys'inki çok güzel çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Değil mi anneciğim? Bunu araba...
Bakın arkadaşlar.
Evet, gösteriyor, size gösteriyor.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Nasıl oluyor bu Ali Üneys?
Bakın arkadaşlar.
Ali Üneys, bunu göster bize.
Böyle oluyor.
Çift, evet, iki tane oluyor değil mi? Bir aslan oluyor, bir ayı oluyor. Değil mi anneciğim?
Bakın şimdi.
Ha, bakalım bize ne yapacak? Ha, ne yapacaksın? Göstereceğim mi bize?
Hı hı.
Hadi göster bakalım.
İkisini.
İkisini göstereceğim. Göster, evet. Evet, aa, evet, öteki arabayla ilgili. O da hayvan değil mi anneciğim? Aslan, bir de ayı oluyor. Evet, ama biz arabanızı yap, arabayı yaptık, onu gösterelim dedik değil mi anneciğim?
Hayır, gelmedi o.
Çok güzel araban. Evet, ben çok beğendim. Evet. Hmm. Evet.
Boom.
Peki Eymen Asaf ne yapıyor acaba? Eymen? İnanmıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen benim bilgisayarımı mı aldın? Eymen Asaf. Hayır. Seni gidi yakaladım ben seni. Biz orada video çekiyorduk. O gelmiş benim bilgisayarımı almış. Hayır. İnanmıyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Bir daha almak yok, tamam mı anneden izinsiz? Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım, bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Evet Ali Üneys, sen de bay bay yap anneciğim.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.